Ve bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutu sayısını gösterebilir miyim Ahmet?
Şöyle altın var bir tane, büyük kutu var, savaş kutu var, büyük kutu var ve mega kutu var.
Çok da biriktiremedik vallahi. Görevler az.
Evet, görevler az.
Ve hemen karşım taktik yapacak şimdi. Karşımın taktik yapmasını bekleyelim arkadaşlar. Videoyu durdurayım mı sence?
Durdu.
Tamam, durdurayım. Taktik yapsın kardeşim arkadaşlar, geliyoruz. Arkadaşlar şimdi açacağız.
Taktiğimizi yaptım. Altını alma.
Bence de. İlk büyük kutuyla başlayalım. Hadi bismillah.
Açtık. Bismillahirrahmanirrahim. 75.
Çıkma ihtimali var mı? Yok.
Yok, şu an çıkmadı.
Doğru bildiğim 45'in altında çıkıyor diyorlar. Doğruluğunu bilemeyiz.
Savaş kutusu.
Savaş kutusu.
Hop. Ah be, bundan da çıkmadı. Büyük kutu tekrar açtık.
Büyük kutu açıyoruz.
Ve yine çıkmadı.
Çıkmaz bence, evet. Haydi bismillah. Burada 3 kez bekleyelim bence.
Şimdi mega kutu. Evet. 3
3 kere dokun yazısı sallanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
1
Kameradan atıyor beni hep ya.
2 ve 3. Bas.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım, 5 yazıyor.
Bakıyoruz. Ah be.
Of ya.
Ya doğrusu hesap çok da kupa değil. O yüzden çıkabilir mi bilmiyorum. Yok, çıkmadı. Ne şanssız bir kutu açılımı. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada sezon bitmesine 23 saat kaldı. Şöyle gösterelim. 23 saat 5 dakika. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.